Acun Medya tarafından ekranlara gelen başarılı yarışmanın her bölümü seyirciyi derinden etkiliyordu. Dün akşam ekranlara gelen son bölümde ise iki finalist resmen ortaya çıktı. ALEYNA ve AYŞE SMS sıralamasıyla elenirken, İsmail Balaban ise birinci finalist olarak açıklanmıştı. Yarışmadan kısa bir süre önce elenerek ayrılan Dora ise elendikten sonra Yay uygulamasına bir açıklama yapmış ve Survivor'un konsepti beni zorlamadı. Beni zorlayan şey ailemdi. Son 8'e kaldıktan sonra bu aile özlemi daha çok arttı, sözlerini dile getirmişti. Peki, Dora, Survivor'da gördüğü Dora hakkında neler dedi? ACUN ILICALI, finalistin belirleneceği İstanbul finalinde Dora'ya senden birkaç kelime duymak istiyorum, sözlerini dile getirdi. Dora ise çok yakın zamanda ayrıldım ben oradan. Kafamda bir soru yok ama size bir şey itiraf etmek isterim, açıklamasında bulundu. Daha sonra ise skandal bir itirafta bulundu. ACUN ILICALI, sen izledin mi kendini biraz, sözlerini dile getirdi. Peki, Dora ne dedi? Dora ise ya abi, ben ilk izledim, biraz çok kötü durmuşum insanların gözünde. Kendimden nefret ettim. Çok iyi değilmişim. Ben çok hoşlanmadım kendimden. Sürekli olayları karıştıran birine benziyorum, bence hiç hoş değil. Ama bu biraz takımcı biri olmamdan kaynaklanıyor bence. Öyle düşünmek istiyorum, sözlerini dile getirdi. Durum hakkında sosyal medya kullanıcıları, mide bulandırıcı olduğunu kendisi de itiraf etti. Adam kendisini bile beğenmemiş, biz nasıl beğenelim, açıklamasında bulundular. Sizler Survivor Dora'nın açıklaması hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.